Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aykut Elmas'ın Vine'larını izleyeceğiz. Yanımda Emoş var. Emoş, merhaba demek ister misin?
Selamun aleyküm.
Challenge yapıyoruz.
Selamun aleyküm.
İşte bu challenge'ımız. Hadi başlayalım. Bak Emoş.
İlk challenge.
O lanet kaskalar çık. Şimdi.
Fiberlemek. Fiberleyememek.
Gülmeme challenge.
Ha. Açın sesini.
Bu kadar.
Açın lütfen. Tamam. Ama cidden bir şey diyeceğim. Çocuk kavgaları yemin ederim böyle oluyor.
Evet.
<laughs>
Bugünlük hayatta da oluyor arkadaşlar. Ben yaşadım bir kere. Ben. <laughs>
He aynen ben.
Şövalye çağırmak için arkadaşım.
O havuz. Haydi bismillah.
Sen öyle san baba.
Öyle baba. Müsaitim baba.
Evet arkadaşlar. Dedik zurnanın zırt dediği yere.
Sıçarım ağzına, sus.
Şimdi kuzenimize ceza vermek için hazırlanıyoruz. Geliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şu an Emoş girdiği için cezasını yapıyoruz.
Yeniden be.
Islak mendili yiyecek. Evet arkadaşlar. Islak mendilimiz nerede Emoş? Şimdi ıslak mendilimizi yiyebilirsin.
Ey de ben bunu günlük hayatımızı yiyorum ki çok da sorun değil.
Sen ye ye. Ay, ye ye ye. <laughs> Çok kötüdür onu, ye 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 ye.
Ey de bütün alkol ağzıma geldi. Allah belanı.
<laughs> Nasıl öldün mü?
Öldüm.
<laughs> Emoş'a bakın, zoomladım Emoş'u. Aferin Emoş. <laughs> Bye. Kanala abone olun. Emoş'unki de uykulu çıkar. Onun da abone olun. Bye.